Alanya Dildiren çay verdi abi. Çek Yakup abicim çek. Şu adama da bir çay ver, üşümüş ya.
<laughs> Yeter. İçtim.
Ver bu adama da bir çay.
İçmişle beraber Allah razı olsun.
İç ver abicim bir çay.
<laughs> Hayır.
Yakup abime ver çay.
İçtim içtim ben. Allah razı olsun.
Eyvallah abicim.
Çok sağ olasınız. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz abi.
Bugün siz mi geç kaldınız, ben mi erken geldim?
Abi hava soğuk ya, biraz geçten aldık biz.
<laughs> Geçten aldım.
Sen erken geldin.
Tamam. Bugün doğru, ben de erken geldim.
Devam dedik abi. Hocam bu havada üşümeyen bir alın teri işte.
Ha.
Nasıl dedin abi?
Bu havada.
Bu havada üşümeyen tek şey alın teridir hocam.
Aynen abi. Emeğiniz bereketli olsun abi.
Amin.
Hayırlı cumalar.
Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Teşekkür ettik abicim.
<laughs> Sağ olasın. Daha yeni yeni kuruluyor.
Çek kardeşim, beni de çek.
Çekeyim.
Çek kardeşim.
Çekeyim.
Merhaba, hayırlı sabahlar kardeşim.
<laughs> Hayırlı sabahlar.
Hayırlı cumalar kardeş.
Hayırlı cumalar. Oo, pazarcılar tarafına doğru hiç kimse yok. Bu taraf komple kapalı. Yeni kuruluyor.